Game of Thrones Kingsroad oyuncular hepinize merhaba dostlar. Bugün günlerden çarşamba, bugün gelen yeni güncellemeyle beraber gelen yeni özellikler konusunda sizlere bilgi vereceğim dostlar. Güzel özellikler gelmişti. Özellikle sarı ekipman ve sarı mücevher basma konusunda, elde etme konusunda bayağı kolaylıklar sağlayacakları yeni güncellemeler getirmişler. Siz videoyu beğenirken ben de güncellememize geçeyim dostlar. Şimdi abi ben update sayfasından sırayla okuyacağım. Gelen özellikleri de oyun üzerinden bakmaya çalışacağız. Ben update sayfasını şu anda ekrana koyarım. Siz oradan bakarsınız. Şimdi şöyle bir geçelim. Son güncellememiz dünya seviyesi 3'ü müjdeliyor. Daha yüksek ödüller, 6. kademe efsanevi ekipmanlar kazanma şansını arttırması ve Westeros'ta becerilerinizi sınayacağınız yeni başarılar getirdi diyor. İyileştirme ve değişiklikler. Yeni dünya seviyesi. Dünya seviyesi 3 eklenmiş dostlar. Bu yeni zorluk seviyesi artırılmış malzeme ödülleri ve yüksek kaliteli mücevherler ile 6. kademe efsanevi ekipman malzemeleri elde etme şansını artırıyor. Yani bu ne demek? 3. dünya seviyesinde vahşi bir hayvan kesersek abi sarı ekipman düşme olasılığı biraz daha fazla olacak. Sarı ekipman parçası düşme olasılığı veya işte sığınaklardan şuradan buradan mücevher düşme olasılığı biraz daha fazla olacak diyor. 3. dünya seviyesini aşmak için 170 momentuma gerekiyor dostlar. 3. dünyayı aşmak için. Yani 1. dünyaya geçmek için Edgar Storm'u, yani son hikayedeki boss'u kesmek gerekiyor. İkinci için 150 diye hatırlıyorum. Üçüncü için de 170 yapmışlar. Geçeriz. Ben geçerim yani. Dünya seviyesi 3 ayarlandığında jeton değişim mağazasında mağaza değişim jeton kuzey fırtına toprakları yeni öğeler mevcut diyor. Bakalım. Şimdi buradan dükkan kısmına girdiğimizde abi bir saniye önce bir 3. dünyaya geçeyim ben. Şu anda 2. dünyadayım ben. 3. dünyaya geçiyorum abi. Bunları 24 saatte bir değiştirebiliyorsunuz bu dünya olaylarını. Mesela 3. dünyaya geçtiğimde artık her mobun hem hasarı yükselecek hem de savunması yükselecek abi. Aynı mobları mesela haritadaki herhangi bir şuraya geleyim. Mesela şuradaki haydut kampındaki bir mobun seviyesi 2. dünya seviyesinde 50 ise mesela HP'si, örnek veriyorum. Buraya geçince 70 oldu. Biraz daha zor kesiliyor ve hasarı da o derece yükseldi. Bu seviye olayının özeti bu dostlar. Şimdi buradan dükkana girdiğimizde bir bakalım. Takas kısmına geldim. Fiş dedim. Buraya yine öyle eklediklerini söylüyorlar. Şöyle bir bakıyoruz. Menzil, fırtına toprakları. Yo, aynı. Ben ekstra bir şey görmedim abi. Takdiri zaten biliyoruz. Kraliyet de biliyoruz. Kraliyet sadece parayla alınıyor. Yani ben ekstra bir şey göremedim. Açık konuşayım. Şu gelmiş. He. Tamam. Güzel olmuş bak. Oo. İyi. Bununla ilgili bir video daha çekerim abi. Bunu elde etmek hepsinde var mı? Hepsinde varmış. Güzel. Vay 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 vay. Ya bunlar, şu fişleri elde etmek çok kolay. Nasıl derseniz haritayı açtığımızda abi haritanın en başından en sonuna kadar burada girebilecek ne var? Mesela haydut kampı. Şu Neydi lan bunun ismi? Yürek ağacına giriyoruz ya o. Sığınaklar, vahşi hayvanlar. Yani kesebildiğiniz her şey ilk girişinizde ücretsiz. Sadece fiş veriyor. Şuradaki fiş var ya. O fişten veriyor. İşte kuzey, menzil ve fırtına toprakları olarak 3 tane bölge var. Üçünü de 3 hesabınızda döndüğünüzde ben bunlarla ilgili detaylı bir video çekecektim. Unuttum. Yani kaç tane haydut kampı keseriz, kaç tane sığınak keseriz. Full hepsini kestiğimizde kaç tane nereden ne kadar fiş elde ederiz, bu fişleri ne yapabiliriz gibisinden bir video çekeceğim ben. Fiş dediği şu mesela şu. Şu. Biriktiriyoruz abi. Onda dükkana girdiğimizde sarı ekipman parçası alabiliyormuşuz. Çok güzel. Çok güzel abi. Şansa bağlı değil. Oyunda şansa bağlı olmayınca emek kasaraktan onu elde edebiliriz dostlar. Mesela adam sarı ekipman mı basmak istiyor? Girer yukarıdan aşağıya temizler. Fişlerini alır abi. Onu da alır. Ne şans var ne süre var. Onları halleder. İkinci bir dolaşmak isterseniz de her biri için ayrı ayrı RP istiyor dostlar. Mesela aynı haydut kampını ikinci kestiğinizde RP harcıyorsunuz. 7 tane RP harcıyorsunuz. 7 tanesi de fiş veriyor. Çok güzel olmuş. Ben bayağı sevdim yani bu olayı. 3. Dünya seviyesiyle ilgili yeni başarılar eklenmişti. Yani mesela 3. Dünya seviyesinde ot topladın. 1000 tane ot topladın. Onunla ilgili yeni başarı işte 1000 tane ot topladığın için sana şu kadar bakır para ödülü gibi çıkıyor ya sürekli. Onlar eklenmiş. Anlar Sunağı zor mod bir dilek ödülleri güncellemesi. Bak bu da çok güzel olmuş. Anlar mihrabındaki dilek ödülleri 6. kademe efsanevi ekipmana yükseltildi ve garantili ödül almak için gereken temizleme sayısı 16'ya çıkarıldı diyor. Bu güzeldi. Bu zor modda değil, normal modda tier 5 çıkarıyorlardı. Onu 6'ya çıkartmışlar. Çok güzel olmuş. Hemen şöyle tekrardan ona da bakalım dostlar. Buradan haritaya girdiğimizde şuradan Anlar mihrabına geldim. Zindana gir dedim. Şimdi şu normal mod. Bunu daha Türkçe'ye düzeltememişler. Normal moddan Şahmerdan'a girdiğimizde Şahmeran'a buradan size tier 5 kesin vereceği şey veriyor. Ödül veriyor. Garanti ödülü. Buradan siz seçiyorsunuz işte hangi zırhı kullanıyorsanız veya hangi ekipmanı istiyorsanız onu seçiyorsanız. Ve diyor ki burada şu anda bende 5 tane ödül kalmış da normalde 16 tane, yani 16 kere şuna girip keserseniz abi size bir tane bu seçtiğiniz ödülü kesin veriyor. %100 veriyor. Ekstra 16'nın içinde de tesadüfen çıkarsa şu sandığı veriyor. Yine buradan da tesadüfen çıkarsa sarı düşürme imkanı var. Siz buna bakmayın, bu çıkmıyor. Siz şuna bakacaksınız. 16'yı nasıl daha kısa sürede hallederim derseniz, çünkü günlük bir hak veriyor. Bir tane de veya ejder paranız fazlaysa iki tane de ikinci yenilemeye 80 tane istiyor. İlk yenilemeye 40 tane istiyor. Yani ejder paranıza dayanaraktan günde bir ekipman da alabilirsiniz. Ejder paranız fazlaysa. Yoksa haftada bir veya iki tane sarı ekipman alabilirsiniz. Bir önceki güncellemede bu vardı. Şimdi zorluk seviyesine de getirmişler abi. Buradan hangi hayvanı seçerseniz seçin. Şöyle göstereyim. Dilek ödülü olarak abi yine seçebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş bu. Yine bu da 16 kere kesmek istiyor. Bende iki tanesi kalmış. İki tane ödülü biriktirince abi ben buradan zırhı seçeyim. Çünkü zırh basıyorum. Vahşi zırhı. İki kere daha girersem vahşi zırhım kesin bana gelecek. Çok güzel olmuş bu. Bayıldım yani. Böylelikle sarı ekipmanlarınızı çok kolay bir şekilde basabilirsiniz. Benim size tavsiyem abi. Sarı ekipman işte 3 tane bıçağı bastım. 3 tane Şeye bastım. İkinci silaha bastım. Sonrasından zırhlara falan geçeyim demeyin. Sürekli silah basaraktan mesela güzel bir bonus getirmeye çalışın. Ha elinizde setleştirici varsa bonus ataraktan güzel bonus getirmeye çalışırsınız. Çünkü hasarınızı yükselten en iyi özelliklerden ikisi silah ve ikinci silah abi ekipmanda. Diğerleri savunma. Diğerleri mor da olsa önemli değil. Ha diyebilirsiniz ki ben onları da sarı yapacağım, böyle sapsarı olsun gibisinden. O sizin tercihinize kalmış. Veya iyi bonus gelmiştir. O şekilde yapabilirsiniz dostlar. Bence gayet güzel olmuş. Bunlar keşke daha önce geçseydi diyorum ben kendi kendime. Güncellemeden önce Zor Mod 1'e katılan oyuncuların temizleme sayıları 8 arttırıldı ve garantili direkt ödülüne kadar ilerlemeyi sürdürmek için gereken temizleme sayısı aynı kaldı. Tamam, onu az önce söyledik. İşçi istihdam sertifikası öğeleri artık envanterinizden silindi. Tamam, çok önemli bir şey değildi abi. Şöyle kolyeye benzer bir şeyler vardı ya, sürekli çıkıyordu. Yani ne gerek var? İşçiyi biz zaten satın alabiliyorduk. Onunla satın almadan da işçi alıyorduk. İşçi afak gibi önemli bir şey olmadığı için o sertifikaya da gerek yoktu. Mevsimlik tarla canavarları artık yenildiklerinde HP tentürleri ve mermileri de düşürecek. Tamam. Küçük köylerdeki kurtarılmış işgal alanlarındaki alanlarda dahil tüccarlar artık sarf malzemeleri ve işçilik malzemeleri sunuyor. Tamam. Bazı tüccarlar vardı ya şeydeki. Direkt mesela bir iksir yaptığımız otlar vardı ya, onu iksirciden alıyorduk. Artık her tüccarda çıkacak gibi bir şey yazmışlar. Ben öyle anladım. Yeni etkinlik 3. sezon ortasında etkinlikleri. Alışveriş yap. Mağazaya yeni ürünler eklendi. Daha fazla bilgi için lütfen oyun içi mağazayı kontrol edin diye bakarız. Hatta bakalım. Girdim abi, ne eklenmiş? Şöyle sırayla mağazaya da çok hakim değilim de. Yükseliş. Mesela böyle bir şey yoktu abi. Adım adım. Mesela ben şunu aldıysam, sonbahar yükseliş paketini aldıysam şu açılacak. Ama bunlar şu paradan istiyor abi. Demir Bankası parasından ya da bu parayla satılan bir şey. Mesela şu pakette ne varmış içeriğinde? Seçmeli mi? Yok. Boş. Boş abi. Bu seçmeli mi? Ha, bu seçmeliymiş. Seçmeli değil ama sarı çıkma olasılığı var. Tamam. Ücretsiz. Yok ya. Alınmaz abi. Bölümleri yaptık. Solucan yolu. Yaptık bunları. Sezon tamamla yaptık. Özel paketler vardı. Şunlar gelmiş. Sonbahar Hasat Festivali. Neymiş abi bu? Tamam, kutu veriyor. Kutu içeriğini göstermiyor mu abi? Kutu içeriğini gösterseydi 100.000 bakır. Yani Rolün lütfu. 600k bakır veriyor. Yok ya, o kadar. Yani çünkü şu Demir Bankası parası gerçek parayla satın alınıyor. Çok da pahalı bir şey. Yani buraya harcanacak bir vaziyette değil yani. Çok çok pahalı. İşte 580 pahalı yani. 11 dolar. Değmez. Ben almam abi şahsen. Haftalık paket. Şunu alırım. Yeni elbise yok abi. Şurada niye aylık abonelik, şunu alalım. Oyuna ilk başladıysan şunu alacaksın abi. Şu aylık paket var ya. Sonrasında bir bekleyeceksin. Sezonluk premiumlar var ya. Para yatırmak istiyorsan bir de onlara yatır. Onlardan çok güzel ödüller geliyor çünkü. Ya şuradaki az önce baktığımız ödüllerin kat kat fazlası geliyor. Sadece o parayı yatırdığın paraya. Demir Bankası parası dediğim şu mesela 100 dolar. 2900 tane veriyor. Gerekmez. Şu olay güzel olmuş abi. Şu var ya. 10 numara olmuş yani. Bir de şunu da veriyor o. Tamam, setleştirici de veriyor. Güzel. Siz buradan biraz daha şey abi. Oynanışı yani emek verdikçe Ekipmanını kasarsın. Bu. Güzel olmuş yani. Ben sevdim bu güncellemeyi. Şimdi genel kararlılığı artırmak için arka uç sunucu optimizasyonu sağlandı diyor. O bizlik değil. Görevler ve NPC'ler. Eskişehir, şehri gizemi büyük keşifte 3. ipucuyla etkileşime girilmemiş olmasına rağmen NPC'ler belirdiği sorun düzeltildi. Tamam. Yani o görevleri yapmamıza rağmen orada görev varmış gibi bir şeyler çıkıyordu. Herhalde ondan bahsediyor. Savaş ve oyun izlenimi. Dragon'u yenmenin ejderhanın gezisi ikinci başarısına sayılmasına bir sorun düzeltildi. Mesela kolay Dragon'a çok güçlü oyuncular giriyordu. Birinci oluyorlardı. Dragon 2'yi kesiyormuş gibi puan veriyordu. Herhalde onu düzeltmişler. Kayıp anılar sunağında Kraken karşılaşması sırasında belirli koşullar altında dokungaçların patlayıcı oklarla vurulabilmesi sorunu düzeltildi. Belirli sezona özel düşmanların takip mesafesi ayarlandı. Vahşi hayvanlardan kurt zaman zaman becerilerini kullanmadığı için sorun düzeltildi. Tamam. Mevsimsel becerilerin zaman zaman kullanılmadığı bir sorun düzeltildi. Dönüş tekmesi becerisinin hasarının beceri bilgi penceresinde yanlış görüntülendiği bir sorun düzeltildi. Döner tekmenin. Köstebek Kalesi Korku Kalesi'nde doğru noktalarda kış yarı ve Korku Kalesi'nin önerilmesi için ayarlandı. Ya burada şeylerden bahsediyor. Görevlerdeki hatalardan düzeltilmiş birçoğu. Çeşitli kullanıcı arayüzü, kullanıcı deneyimi iyileştirmeleri uygulandı. Duvarın ötesindeki seferlere girildiğinde arka planın görüntülenmediği belirli alanlardaki sorun düzeltildi. Haydut kampı ejderha avcısının dinlenme yerinde çadırların bazı arazi nesnelerinden örtüştüğü sorun düzeltildi. Yani o bizlik değil abi bunlar. Bir de 3. sezon etkinlikleriyle alakalı bir şey var. Hasat Festivali diye bir etkinlik gelmiş abi. Ona bakalım etkinlikler kısmından hemen. Etkinlikler kısmına girdiğimde şuradan bunları tamamla. Hasat Festivali diye bir etkinlik gelmiş. Bereketli hasadı kutlamak için Hasat Festivali takas dükkanı açıldı. Etkinlik süresince çeşitli vazifeleri tamamlayarak bereket sikkeleri elde et diyor. Yani şu sikkelerden elde edeceğiz. Mücadele neymiş abi? Görevlerimiz neymiş? 300 tane ejder altını kullan. Kullandık. Dünya ile başı Dragon'u bir defa yen. Tamam. Bu her gün yeniliyor bu arada bunlar. 100 tane öpe harca. Harcarız abi. 10.000 tane bakır harca. Harcarız. Görevler kolaymış. 10 normal düşmanı yen. Oo. Nihai ödülde şöyle bir şey veriyormuş. Ödülleri tekrar bakalım. Bakır para. Şurup murup bir şeyler. Tamam. RP veriyor. Güzel RP alırız. Araba keşke biraz da mavi olsa ya. Sertleştiriciyi koymuşlar. Güzel abi. Şu neymiş? İçeriğine bakalım. Bak bu güzelmiş. Bu arada bunun hepsini vermiyor. Bunlardan herhangi biri çıkacak. Şunu geç. Şu iyi bir şey çıkmıyor ya. Reisler bir bekleyin. Video çekiyor. Yani olur. Olur abi. Çünkü ödülleri kolay. Zaten günlük yaptığımız ekstra bir şey yapmıyoruz. RP'yi harcıyoruz zaten. 10 tane düşmanı yeniyoruz herhangi bir şeyde. Bakır parayı harcıyoruz. Bir kere de ejderhaya giriyoruz. Yapması kolay. Ona göre de şuradaki ödüller ekstra bize gelecek. Çelik sınaması da zaten ekipmanı imar ettiğinizde sıralamaya giriyorsunuz. Herhangi bir ekipman, şunları tamamlamıştık zaten. Yani 3. sezon güncellemesi de bu şekilde dostlar. Şurada yine 29 Ekim'de Savaşçının Yolu diye bir etkinlik gelecekmiş. Etkinlik boyunca RP tüketerek 5 Kasım'da Alevlerin Arifesi diye bir etkinlik gelecekmiş. Çekin ödüllerinizi talep etmek için etkinlik süresince giriş yapın diyor. Giriş yaptıkça ödül veren var ya her gün. O.
Free Roam'a hazır olun diyor 5 Kasım'da. Şu Kraken'e benzer bir şey var ya. Yaratık gelecek ya. Yeni bir zindan. O 5 Kasım'da gelecekmiş. 5 Kasım 22'de başlayacakmış. Kraken'e bir kere yenersek 100 altın ejder. İki kere yenersek 100 altın ejder. 5 karmaşık karışım elde edin. Toz elde edin. Tamam. Şan yürüyüşü 12 Kasım'da gelecekmiş. Ne yapıyormuşuz abi şan yürüyüşünde? Zalim ama akıllı bir adam. Ana görevi sırasında geçmişin yankıları içeriye açıldığında açılacaktır diyor. Bandit kampı ödülleri, geçmişin yankıları. Haritadaki herhangi bir yerleri kestiğimizde açılacakmış. Yani buradan 12 Kasım'a kadar etkinlikleri sırayla yazmışlar dostlar. Alevlerin Arifesi, Savaşçının Yolu, Hasat Festivali. Bu kadar. 3. sezonun etkinlikleri. O Free Worm gelirse çok güzel olur. Kraken gibi ejderhanın kanatsız hali. Böyle yer altında ateşli ateşli bir yerlerden gireceğiz abi, şey var ya. Şu ejderhaların ilk çıktığı yer, yanardağların olduğu yer var. Dizide de bahsediliyor. Valyria. Valyria'da geçecek bir etkinlik. Bakalım abi, ben genel olarak şeyi sevdim. Güncellemeyi sevdim dostlar. Çünkü sarı ekipman basmayı oldukça zorlaştırıyorlardı. Ve şansa bağlıydı. Yani 10 tane vahşi hayvan kesiyorum. Belki bir tane şey düşmüyor. Sarı parça düşmüyordu. Burada şans faktörünü ortadan kaldırmışlar. Sana diyor ki reis, madem oynamak istiyorum. Tamam, şans faktörünü ortadan kaldırdım. Sen istediğini yapıyorum. Sen gir üst taraftan, haritanın üstünden gir abi. Aşağı doğru farmlayarak git. Fişlerini biriktir. Menzil fişi, kuzey fişi ve vahşi fırtına topuklar fişlerini biriktir. Gir dükkanına, istediğin kadar sarı parçayı al diyor abi. 16 tane sarı parça biriktirirseniz bir tane tam sarı parça, yani sarı ekipman basabiliyorsunuz. 16 tane biriktirirseniz. Her biri kaç liraymış bakalım. Tekrardan takas fiş dedik. 90'mış. 90 iyi bence. Mesela bir şeyden 2 tane sığınak dönseniz 90 tane fiş veriyor abi. He, bunlar haftalık ödüller değil mi? Hiçbir sıralamaya girmedik abi. O yüzden böyle basit bir şey vermiş. Bakım ödülü. Yani siz de şeye itmiş abi biraz daha. O oynayın. İstediğinizi alın. Şansı kaldırdığım gibi bir olaya dönüştürmüşler. Umarım bunu mücevherde de elde ederler. Ki artık bence mücevherden düşmesi lazım. Çünkü 3. dünya seviyesine geçtik. Bir tane bakacağım abi şeye. Herhangi bir haydut kampına girip zorlaşmış mı bakalım. Ben kolayca kesiyordum 2. dünya seviyesinde buradakileri. Tamam, yabanıl kampı 9. Gelin lan dingiller. Yo, alırım. Alırım yine abi. Sıkıntı değil. Hasarları yine bir mi vuruyorlar? Yo, bir vurmuyor. Ah, kaçırdık. Allah Allah, ben shift tuşu çalışmıyor mu ya? He, ben elim sol frame'e gidiyor ya. Şunu da kaçıyorduk abi biz. Tamam, ben 3. dünya seviyesi de olsa rahatça keserim abi. Sıkıntı değil. Mesela bu en üstten başlayacaksın abi. Haydut kampına döndün. Yanında hemen aşağıda şey var. Ağaç var. Bak. RP harcamanıza gerek yok. Ücretsiz abi ilk sefer. Alacaksın 7 taneyi buradan. Buraya sarı sandık da koymuşlar. Güzel abi. Düşme olasılığı var mı? Aynen, düşme olasılığı var. Yine de tier 6, tier 6. 2x alırsak 2 tane sandık çıkabiliyor bak. Burada 2x var. Alayım bir tane 2x'i. Çıkmadı. Yani en azından şans var. RP harcarsak. Önceden o sarı sandıklar yok daha burada. Dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir güncelleme. Önümüzdeki Kasım ayına alakalı yeni etkinlikler de duyurmuşlar. Orada önceliğimiz Worm'du abi. Worm gelirse güzel olur. Biraz daha canlanır yani Kraken'in bir değişiği. Onun dışında sarı ekipman basmak artık kolaylaşacak. Özellikle sarı ekipmana dönenler, yeraltıya dönmek isteyenler daha kolay iş kolaylaşacaktır dostlar. Umarım bu mücevherde de geçerli olur. Diyebilirsiniz ki reis bas, tamam hepsini sarı ekipman bastık ama nerede kullanacağız? Biraz şöyle hikaye geçse, biraz yeni etkinlikler geçse diyebilirsiniz. Olabilir. Gelecektir büyük ihtimalle. Ben genel olarak etkinliği beğendim abi. Güzel. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Video hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Oyun güzel, oyunu seviyoruz abi. Birkaç farklı oyun denedik ama oynanış anlamında, karakterimizin bize verdiği kontrol anlamında hiçbir de şey yapamaz abi. Soulframe biraz veriyor. Ya benim istediğim fazla dediğim gibi ışıksız abi. Ama ne kadar sade. Mesela ışıksız, gösterişsiz, sanki cilalanmış gibi değil. Sade abi. Orta çağa uygun. Silahını alacaksın. Bir de her düşmana ayrı bir kafanda strateji belirliyorsun. O güzel. Mesela dün şey oynadık. Raven 2 oynadık. Abi kendim kesemedim yani. Otoya bağladım. Space'e basarak şey mi vurur? Space'e basarak adam şey vuruyor. Farenin hiçbir etkisi yok. Ya bilgisayarda zor oynanır. Belki telefonda oynanabilir. Bir de vurduğunu hiç hissetmiyorum. Burada mesela her düşmana ayrı bir şöyle karşısına geçiyorum. Bir, o sana hamle yaptığında bir mesela dodge'luyorsun veya kaçınıyorsun. Düşman hasar vuracaksa. Hasar vurmayacaksa mesela toplandıklarında döner tekme vurayım, hepsini birden alayım gibisinden kafanda strateji belirliyorsun. Yani savaşın mekaniği tamamen senin elinde abi. Senin yeteneğin kalmış. O oyunları seviyorum ben. Game of Thrones'ta her ne kadar eleştirsek de etkinlik gelmiyor, şu gelmiyor, bu gelmiyor desek de bence oynanışı, o hissiyat gayet güzel abi. O yüzden 500 saat, 600 saat oynadım ben. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenirseniz takdir beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi de lütfen yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Hala izleyenlerin %90'ına yakını abone olmadan izliyor dostlar. Yani bir tane tek bana destek ve de motivasyon amaçlı. Görüşürüz.